Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabı bitirdik. Şimdi kitabın bir özetini yapmaya çalışacağız. Kitap 35 babtan oluşuyor. Bab derken 35 çeşit fiilden oluşuyor. Bab nevi' çeşit demekti. Kitabımız fiilleri mücerret, mezit ve mülhak şeklinde 3 ayrı kısım olarak ele alıyor. Temelde fiiller mücerret ve mezidün fih olmak üzere ikiye ayrılır. Fiil ya mücerrettir veya mezidün fihtir. Yani fiilin ya bütün harfleri asıldır, fiilde ilave bir harf yoktur veya fiilde ilave bir harf vardır. Mücerret fiiller 6 bab sülasi mücerret, bir babta rubai mücerret olmak üzere 7 babtır. 7 bab mücerret asli fiil, mezidün fih fiiller ise geri kalan 28 babtır. Mülhaklar da aslında mezittir. Çünkü biz az önce ifade ettik. Fiilde ya ilave harf yoktur, mücerrettir ya da vardır, mezittir. Mülhakların tamamı mezittir. Ama bir özelliği sebebiyle mülhak kabul edilmiş. Nedir o? Mülhakun bih olan bab ile mastarlarının aynı vezinde olması. Bilmemiz gereken bir başka husus, Arap dilinde fiiller ya 3 harfli sülasi ya 4 harfli rubai ya 5 harfli humasi ya da 6 harfli südasi olur. Mücerret fiiller ise ya 3 harfli sülasidir veya 4 harfli rubaidir. Şimdi babları sırasıyla özet olarak görelim. Önce 6 bab sülasi mücerret fiillerden ibarettir. Bunlar birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab şeklinde ifade edilirler. Mezit fiiller ise daha çok mastarlarıyla ifade edilirler. İf'al babı, tef'il babı gibi. Bu sülasi mücerret 6 bab mevzunlarıyla ezberlenirse akılda kalıcı olur. Nasara yansuru, darabe yadribu, fetaha yeftahu, alime ya'lemu, hasune yahsunu, hasibe yahsibu gibi. Vecile yevcelü hangi babtan? Alime ya'lemu veznindedir. O da dördüncü babtandır. Öyleyse o da dördüncü babtandır şeklinde kolaylıkla tespit edilebilir. Daha sonra 12 bab sülasi mezidün fih fiillere aittir. Sülasi mezidün fih demek aslı sülasidir. Kendisine bir harf veya iki harf ya da üç harf ilave edilerek rubai, humasi ve südasi yapılmış fiillerdir.
Üç nevidir. Birinci nevi bir harf ilave edilerek rubai, ikinci nevi iki harf ilave edilerek humasi, üçüncü nevi de üç harf ilave edilerek südasi yapılmıştır. Bunlara sülasi mezidün fih fiiller diyoruz. Birinci nevi if'al, tef'il, mufaale bablarıdır. İkinci nevi infial, iftial, if'ilal, tefaul, tefaul bablarıdır. Üçüncü nevi istif'al, if'ial, if'ival, if'ilal bablarıdır. Yine bunlar da mevzunlarıyla ezberlenirse kolayca hatırlanabilir. İf'al babı ekreme, tef'il babı ferraha, mufaale babı gatele, infial babı inkesera, iftial babı ictema'a, tefaul babı tekelleme, tefaul babı tebaade, istif'al babı istahrece, if'ial babı şevşebe, if'ivval babı iclevveze, if'ilal babı ihmarre gibi. Bir babta rubai mücerrettir. Sonra altı bab rubai mücerrede, diğer bir ifadeyle dahraceye mülhak fiillere aittir. Dahraceye mülhak diyoruz. Çünkü dahrecenin mastarı ile bu babların mastarları aynı vezindedir. Dahraceten, havgaleten, beydareten, cehvareten şeklinde. Aslında bu mülhak fiiller de sülasi mezidün fihtir. Havgalenin aslı hagaledir. Sülasi mücerrettir. Beydara'nın aslı bedaradır. Sülasi mücerrettir. Cehvere'nin aslı ceharadır. Sülasi mücerrettir. Bir harf ilave edilerek sülasi mezidün fih yapılmıştır. Ama biz bunları sülasi mezidün fih değil, mülhak başlığı altında işliyoruz. Mülhak bunun ayrı bir vasfıdır. İfade ettiğim gibi mastarları aynı vezinde olduğu için. Bu altı bab havgale, beydara, cehvere, asyara, celbebe, selga bablarıdır. Üç babta rubai mezidün fihtir. Yani aslı rubai mücerrettir. Bir veya iki harf ilave edilerek humasi veya südasi yapılmış fiillerden ibarettir. Bu da iki kısımdır. Birinci kısım rubai mücerrede bir harf ilave edilerek humasi yapılmıştır. Tedahrece gibi. Aslı dahreceydi. Bir ta ilave ettik. Tedahrece oldu. İkinci kısım rubai mücerred üzerine iki harf ilave edilerek südasi yapılmış fiillerdir. İhranceme ve ikşarra gibi. İhranceme'nin aslı harcemedir. Evveline bir hemze, aynül fiiliyle namül fiili arasında bir nun ilavesiyle ihranceme olmuştur. İkşarra da aynı şekilde. İkşarra Aslı gaş'aradır, rubai mücerrettir. Yine evveline bir hemze ve sonuna lam elfi cinsten bir harf ilave edilerek ikşa'arre yapılmıştır. Tedahraceye mülhak 5 bab vardır. Niye tedahraceye mülhak diyoruz? Mastarları aynı. Tedahrucen, tecelbüben, tecevruben gibi. Yine bunlar da sülasi mezidün fihtir. Çünkü asılları sülasi mücerrettir. Celebe, şedane gibi.
Ceribe,
Tecelbebe, tecevrabe, teşeydane, terahveke ve teselga babları. Bunlara tedahraceye mülhak bablar diyoruz. İki bab da ihran cemeye mülhaktır. İhran ceme yukarıda rubai mezidün fih olan ikinci nev'in birinci babıydı. İhran cemeye mülhak da iki bab vardır. Yine bunlar da sülasi mezidün fihtir. Çünkü ig'an sesi aslında gaisedir. İslenga aslında selagadır. Sülasi mücerrettir. Üç harf ilave edilerek ig'an sese ve islenga yapılmıştır. Tekrar başta yaptığımız şemaya geldiğimizde görmüş olduk ki fiil ya mücerrettir ya mezidün fihtir. Mücerret fiilde ya sülasi mücerrettir, bu da 6 bab, ya rubai mücerrettir, bu da 1 bab, etti 7 bab. 7 babın dışında kalanlar ise mezidün fihtir. 35'ten 7 çıktı, 28 babın tamamı mezidün fihtir. Bunların içerisinde bir kısmı mülhaktır. Kitabın yaptığı gibi fiili 3 kısma ayırırsak, mücerret, mezidün fih ve mülhak dersek, mücerret 7 kısım, o zaman mezidün fihi 2'ye ayıracağız. Mülhak olanlar ve olmayanlar. Mülhak olmayan mezidün fihler baptır.
12
Mülhak olanlar ise 13 baptır. Bir de kitabımızda aksamı temaniye ve seb'a vardı. Fiiller salim olup olmaması açısından ikiye ayrılır. Ya salimdir ya gayru salimdir. Salim asıl harflerinde, diğer bir ifadeyle fiilin fasında, aynında ve lamında illet harfi hemze ve tad'if olmayandır. Şemada da gördüğümüz üzere sülasi mücerret, rubai mücerret, sülasi mezidün fi, rubai mezidün fi. 4 kısım fiil oluyor. Bunlar da ya salim ya gayrı salim olur. Etti 8 kısım. Fiil ya sülasi mücerret salimdir, kerume gibi. Kerume sülasi mücerrettir. 3 harflidir. 3 harfi de asıldır. Salimdir. Çünkü asıl harflerinde illet harfi, hemze ve tadayif dediğimiz harf tekrarı yoktur. Fiil ya sülasi mücerret gayrı salim olur, vaade gibi. Vaade sülasi mücerrettir. 3 harflidir. 3 harfi de asıldır. Gayrı salimdir. Çünkü asıl harflerinden biri fiilin fa'sı vav'dır. İllet harfidir. Fiil ya rubai mücerret salim olur, dahracı gibi. Dahracı rubaidir. 4 harflidir. Mücerrettir. Bütün harfleri asıldır. Salimdir. Bu asıl harflerinden bir illet harfi değildir. Hemze değildir. Tadayif yani harf tekrarı yoktur. Fiil ya rubai mücerret gayru salim olur, vesvese ve zelzele gibi. Vesvese rubai mücerrettir. 4 harflidir. 4 harfi de asıldır. Gayru salimdir. Çünkü Asıl harflerinde illet harfi vardır ve tekrar vardır. Zelzele'de rubai mücerrettir. Dört harflidir. Dört harfi de asıldır. Gayru salimdir. Çünkü asıl harflerinde tekrar vardır. Fiil ya sülasi mezidün fih salim olur. Ekreme gibi. Ekreme sülasi mezidün fihtir. Aslı kerumedir. Hemze ilave edilmiş ve sülasi mezidün fih olmuştur. Salimdir. Çünkü asıl harflerinde kerumede illet harfi hemze ve tadayif yoktur. Fiil ya sülasi mezidün fih gayru salim olur. Ev'ade gibi. Sülasi mezidün fihtir. Çünkü aslı veadedir. Hemze ilave edilmiş. Sülasi mezidün fih olmuştur. Asıl harflerinde veadede illet harflerinden vav vardır ve gayru salimdir. Fiil ya rubai mezidün fih salim olur. Tedahrece gibi. Tedahrece rubai mezidün fihtir. Çünkü aslı dahrecedir, rubaidir. Bir T ilave edilerek rubai mezidün fih yapılmıştır. Asıl harflerinde dahrece'de illet harfi hemze ve tad'if yoktur. Fiil ya rubai mezidün fih gayru salim olur. Tevesvese gibi. Rubai mezidün fihtir. Aslı vesvese rubai mücerrettir. Bir ta ilave edilerek rubai mezidün fih yapılmıştır. Asıl harflerinde hem illet harfi hem harf tekrarı vardır. Dolayısıyla gayru salimdir. Aksamı seb'a. Fiil sahih olup olmaması açısından ikiye ayrılır. Fiil ya sahihtir ya sahih değildir. Fiilin asıl harflerinden biri illet harfi, hemze ve tad'if değilse o fiil sahih fiildir. Fiilin asıl harflerinden biri illet harfi veya hemze veya tad'if ise o fiil sahih olmayan fiildir. Sahih olmayan fiiller de 6 kısımdır. Fiilde illet harfi ya bir tanedir ya iki tanedir. Eğer bir tane ise ve bu illet harfi fiilin fasında ise misal ve mutel diye isimlendirilir. Aynında ise ecvef diye isimlendirilir. Lamında ise nagıs diye isimlendirilir. İllet harfi iki tane ise bu da lefif diye isimlendirilir. Lefif de iki kısımdır. İllet harfi fiilin aynında ve lamında ise lefifi magrun, fasında ve lamında ise lefifi mefruk diye isimlendirilir. Eğer fiilde tad'if harf tekrarı varsa mudaaf diye isimlendirilir. Fiilde hemze varsa mehmuz diye isimlendirilir. Hemze fiilin fasında ise mehmuzel fa, aynında ise mehmuzel ayn, lamında ise mehmuzel lam diye isimlendirilir. Bir de mudaaf fiillerde idgam vardır. İdgam idhalu ahadil mütecaniseyni fil ahar. Aynı cinsten olan iki harften birini diğerine girdirmek demektir. Üç kısımdır: vacip, zorunlu idgam, caiz idgam ve mümteniya idgam. Aynı cinsten olan iki harften ikisi de harekeli ise veya birincisi sakin, ikincisi harekeli ise idgam vaciptir. Medde yemüttü medden örneklerinde olduğu gibi. Aynı cinsten olan iki harften birincisi harekeli, ikincisi arızi sükünle sakinse idgam caizdir. Lem yemdüt de olduğu gibi. Aynı cinsten olan iki harften birincisi harekeli, ikincisi sükun aslı ile sakin ise idgam mümteniyadır, mümkün değildir. Mededne'de olduğu gibi.